Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Yapı kapışmalarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine arkadaşlar manyak ekiple beraber yapı kapışması çekeceğiz. Çok değişik yapılar vesaire yapıyorlar arkadaşlar arkamda. Daha fazla bu tarz içerikler için videomuza like ve yorum atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eğer bunları yaparsanız daha da fazla şekilde ne gelecek arkadaşlar? Yapı kapışmaları gelecek, haberiniz olsun. Hemen yanlarına doğru gideceğim ama bunlar bir şeyler yapıyorlar ama bilmiyorum. Bir dakika. Galiba arkadaşlar bir şeyler yapıyor. Oraya bir tane ev gibi bir şey yapmışlar. Şimdiden alıştırma vesaire yapıyor olabilirler. Şimdi hemen yanlarına gidelim arkadaşlar. Bakalım ne yapıyorlar oraya? GK yazdılar. GK. GK ne alaka bilmiyorum ama. Arkadaşlar selamünaleyküm. Hey yukarıdakiler.
Geliyor beyler.
Ne susuyor?
Geliyor, geliyor beyler.
Aleykümselam, aleykümselam, aleykümselam.
Selam,
Ne
Aleykümselam kardeşim. Buyur.
selamünaleyküm.
yazdınız buraya?
Habibi aleykümselam.
GK abi.
GK abi gözlük kulesi.
GK. Ha gözlük.
Evet.
Ha siz beni gözetlemek için kule mi yaptınız? İnanılmaz.
Evet.
Gözlük çizdik abi buraya, gözlük.
Gözlük kulesi mi yoksa <laughs> gözlük kulesi mi?
Gözlük abi, gözlük.
Ha gözlük kulesi. Arkadaşlar hazır mısınız?
Evet gözlük.
Ha ısıttınız mı ellerinizi?
Biz hazırız abi.
Evet biz her konuda hazırız abi.
Tamam, ne yapacağınızı söyleyeyim mi?
Bu sefer biz söyleyeceğiz bu arada.
Biz hazırız.
Nasıl ya?
Biz söyleyeceğiz.
Bu sefer biz söyleyeceğiz.
Burası bizim yerimiz.
Hep senin dediğine göre yap.
Ha tamam, sizin sunucu dedik değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, bunların sunucu. Ya bizde de hep <laughs> oğlum yakından gelme öyle.
Evet. <chuckles>
<laughs> Bizde de hep deplasmanda yapıyoruz. İşte bize bayağı baskı oluyor. O yüzden sen bizim sunucuya geleceksin dedi. Bak etrafımı çevirmeyin. Tamam hey silah var, silah var.
Başkan geliyor.
Kaldır elini.
<laughs>
Başkan geliyor kaldırın. Başkan geliyor kaldırın. <laughs> Bir dur ki bize biz yapalım bir kere.
Tamam o zaman ne yapacağız söyleyin bakayım. Fikriniz var mı? Yok bence.
Ben düşündüm.
Var. Tam söyle Abdülbahı.
Biz bir konuştuk da abi, ne bileyim sana da uyarsa yani şey.
Söylüyorum hazırsan.
Biz önce aramızda konuşalım bence.
Bana her türlü uyar. Aranızda mı
Biz
Ama bence sen yapamazsın abi bizim dediğimizi.
konuşacaksınız?
Aynen.
Evet.
Sen yapamazsın.
Tamam nasıl? O zaman ya hayır yaparım siz söyleyin söyleyin.
Boşa gider yani, videon boşa gider, yapamazsın. Tamam hadi söyleyin lan.
Hadi söylüyorum. Biz Tepegöz yapacağız.
Söyle bakayım. Tamam.
Sen de cartoon cat yapacaksın. Biliyorsun değil mi karton?
Kartondan cat. Ha tamam biliyorum.
Ha.
He ne olmuş?
Kartondan cat bayağı biliyor bu.
Tamam. Kartondan geç. Tamam biz yendik her türlü.
<laughs>
Gelin beyler.
Biz yendik, hadi görüşürüz.
Arkadaşlar geçenki video bak baktım. Bundan sonra hemen tekrardan çekelim. Yok şöyle oldu böyle oldu. Bunlar bir Discord yaptılar. Beni <laughs> almadılar bu arada. Şimdi cartoon cat hangi renkte oluyor? Ben rengini bilmiyorum. Siyah mı?
Mavi.
Siyah.
Mavi.
Siyah.
Siyah. Mavi mi siyah mı? Ben mavi.
Mavi.
Siyah. Ya <chuckles> oğlum siyah siyah.
Ben bakacağım.
Hadi bir sağ sol, sağ sol kim seçecek?
Sağ
Tamam.
Taş kağıt
Ne
sol evet.
makas.
tarafta yapıyorsunuz?
Taş kağıt makas gel.
Sen yapın abi.
Tamam.
Taş kağıt makas.
Taş.
Abi sen ben
<chuckles>
Ha, <laughs> elinde tutuyor.
atmayacak mıyım bunu? Tamam.
Tamam.
Tamam bir daha.
3, 2, 1. <laughs> Ya ben kazandım.
Ben kazandım.
<laughs>
Hayır abi, kağıt makası eziyor.
Hayır. Lan.
Evet abi kağıt makasılar.
Ya ne alaka?
Evet.
Birisi demir, birisi kağıt ya.
Nasıl ne alaka?
Oo alo, burası
Oo.
O!
benim sunucum kardeş. Burada benim sözüm geçer. Anladın mı?
Tamam hangi alanı seçiyorsunuz?
Burası benim. Biz sağ seçiyoruz.
Salak. <laughs>
Tam bir sol seçiyoruz, bir sol seçiyoruz.
Al işte biz bir sol seçiyoruz abi, haydi hadi.
Daha da salak.
Sol seç. Oğlum ne yapacağız lan? Salak malak diyor öyle.
Kardeşim biz bu işten çıkamayız.
Şimdi çok salaksınız ya.
Neyse hadi biz evimizi yapalım da.
Salak malak diyor, biz bunu
Hadi.
Bize zaten bize hakaretler ediliyor.
evimize tokatlayacağız.
Bunu
Evimize
Aynen.
chatimiz izleyenler görüyor. Anlatabiliyor muyum?
Halkımız görüyor.
Ay oğlum.
Halkımız görüyor abi.
Vallahi bak yeter ya. Şimdi kopya çekmek serbest değil mi?
Ya, yo.
Yo.
Ne demek yok ya?
Sen Cartoon Cat'i
Niye kopya çekiyorsun ki
Niye
bilmiyor musun?
abi?
kopya çekiyorsun?
İki videodur biz kopya çektik mi? Bize diyorsun şunu yap şunu yap. Biz diyoruz onlar ne? Hadi ne?
Yeah.
Nasıl ya? <laughs> Ben size dedim ya kopya çekmek serbest diye.
Nasıl dedin abi?
Aynen abi, aynen aynen.
Aynen abi.
Dedim. Ciddiyim dedim.
Bize Squid Game yap dedin. Öyle bir şey bilmiyordum ben.
Aa, Squid Game dedi.
Ya o...
İsmini öğrenmiş.
Squid Game pardon.
Hayır, squat Aa bu hain.
Aa, yalan söylüyor.
Hain bu abi. Bunu at at.
Hepsi role play'miş arkadaşlar, görüyorsunuz.
Hain Kostok.
Mi?
<laughs> Squid dedi ama T ile söyledi doğru.
Ya bir şey diyeceğim birader, sen buraya kare yapmıyorsun.
Yine hala bilmiyor.
Sen buraya diktatör yapıyorsun.
Kardeşim burayı sen yapmadın mı? Demek ki yanlış yapmışsın gibi dikdörtgen oluyor. Şurayı sen yapmadın mı?
Kavga etmeye başladı bunlar.
Hocam selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam.
Bir şey istemeyeceğiz ama senin takımda olabilir miyim?
<chuckles> Allah Allah.
<laughs> O tamam şey yapmayın ya, kavga etmeyin arkadaşlar.
Lore, Lore sen bakma.
Allah Allah da kul kul değil.
Sen bakma. Aha buldum. Oğlum çok güzel bir şey yaptım. Tamam. Peki kazanana ne ödülü var? O kadar çağırdınız beni. Ben size en azından bir şeyler 1 2 yağmur yağıyor hocam, bu nasıl sunucu?
Kazananlar
<laughs>
<laughs>
<laughs> 1 2 3 4 5 6 7 8.
Keşke yağmura bu kadar gülsek ya.
Abi arkadan bir ses geldi, o kim?
Nasıl yani? Oo, bir şey diyeceğim. Herkes aynı anda çalışıyor. Emin hariç değil mi bakayım?
Evet.
Yani. <laughs>
Güzel bir şey.
Arkadan bir ses yükseldi. Amına şaka, şaka. Amına Pablo, Pablo.
Ya.
Emre abi istiyorsan boşta takımına gelebilirsin, zaten boşsun.
Oğlum bana bakmayın artık, yeter ya. Oy. Emin bana bunu diyecek var ya, direkt takımdan kovarım biliyor musun?
Peki abi Gözcü Kulesi'nde neden kimse yok? Üzücü bir durum bizim için.
Evet, <laughs> bence de çok üzücü bir durum.
Köy halkımız için üzücü bir durumdur.
Nasıl yani?
Abi niye toplarla
Karton kete benzedi bence. Aa, çok güzel oldu. Biri baktı, çikolatadan baktı.
Abi çikolatadan beyaz oldu.
Nasıl ya?
Hop hop hop, Gözcü Kulesi'nde ben varım kardeş, hayırdır?
Beyaz. Beyaz.
Nöbet sıran nerede?
Abi ben artık beyaz çikolatayım.
<laughs> Ya bak bir şey diyeceğim. Birisi gelip harbiden bana bakıp bakıp gidiyor. Gidin be. Yeter.
Ve senin karton kedin ne yapacağız abi?
Abi Gözcü Kulesi'ni neden yaptık?
Ayda. Nasıl yani? Ha bakmak.
Görmek
He sizin,
Evet.
Görmek için.
tamam sizin sunucu. Pardon kusura bakmayın, evet doğru.
Doğru ya abi işte ha.
Ha bir daha öyle ol şey tamam ona şey yani anladın mı?
Lore Lore sen bakma.
<laughs>
<chuckles>
Ne oluyor lan, bu kim?
Ya yo ben çıkayım siz yapın arkadaşlar. Vallahi tamam.
Abi kamufle oldum. Sen beni görüyorsan sen
Hilesin o zaman.
<laughs> hilesin abi.
Sen hilesin. Ver banlıyorum hemen.
Abi ben çikolata adamım, görmemen lazım da.
<laughs> Yok.
Bence bunu böyle yapma abi. Bak sana
Banlayın diyeyim, banlayın.
<laughs> Bir de söylüyorlar. Oğlum gitsenize.
Gel biz gidelim.
Beyler çıkamayayım lan.
Bir şey diyeceğim ama size nasıl ters psikoloji yaptım? İstediğim alanı aldım. He?
Ben de alamadım.
Abi aslında biz sana ters psikoloji yapmıştık.
Evet,
Evet abi.
Nasıl ya?
Evet.
psikolojilendin.
Psikolojilendin. Peki ya ben size harbiden ters psikoloji yaptığımı söyleyip ters psikoloji yapmadıysam? He? <laughs> Ne komik mi? <laughs> Bu arada benim şey bitti. Ev bitti. Easy.
Ne?
Bizim bitmedi.
Ne işini yapmıyor muyuz?
E ne abi? İçini yapacağız kardeşim.
Miran 5000.
Aa, bir kişi elendi.
<laughs>
Tamam, çıkan daha giremiyor bu arada.
Çıkanlar giremiyor.
Sen daha nasıl giremiyor?
Yo bizim sunucumuz abi. Yok öyle bir şey.
Sizin sunucu mu? Doğru.
Nasıl soruya soruyla cevap verilmez?
Nasıl soruyor soruyla cevap verme? Bunun burnunu nasıl yapacağım ya? Voldemort'a benzedi.
Voldemort, onun adını sakın anma.
Aa, onun adını almayın. Aa, ölebilirsin. Bir şey diyeceğim, bu kedinin... Siz ne yapıyorsunuz? Oğlum orada bir tane tavuk ayağı var. O tavuk ayağı kimin? <laughs> Emin gelsene buraya.
Tavuğu ya mı?
Gel gel. Gel yanıma.
Nerede o?
Şuradan bak, ters dönmüş tavuk ayağına benzemiyor mu?
<laughs> Abi nereden bildin bunu?
Miran.
Nereden duydun bunu?
Sen
5000 IQ bir hareket yaptım, gel be.
Oo Miran kardeş hoş geldin.
Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Bak.
Hoş geldiniz.
Birazcık aydınlatma. Bu arada ben evin içini dizayn etmeye başladım. İcabında rakibim olan arkadaşlara duyurulur.
Yalan.
Durun lan.
Abi bu sefer bence evin içini kim yapsın biliyor musun?
Baba bingo.
Emin yapsın.
Bence.
Emin yapsın hadi harbi. Evet ben gidiyorum.
Emin atsanıza siz.
Bıraktım işi.
Gerçekten bak hani.
Hayır o.
Yo.
Ha tamam.
Emin kim?
Gözlüğü. Airfur.
Harbi Emin kim bu?
Gerçekten söyleyeyim. Yani inanın.
Korkunç ürkünç iskelet.
Be.
Wither kafatası koyuldu. Gördüm hocam.
Koyulmadı ki.
Aldın o zaman. Bu ne oldu?
Nereden biliyorsun abi?
Çünkü
Nereden duydum bunu?
Çünkü sen.
Hileyi kapatır mısın?
çölüme yağmur... Tamam söyleme.
Tamam abi sen söyleme.
Bak işte, <laughs> bak işte. Oğlum biri beni... Ha, bunlar itiyormuş.
Aa biri birine mail attı.
Pardon. Bir şey diyeceğim, siz mailleşiyor musunuz? O kadar gelişti mi ya sizin şeyler?
Abi biz teknoloji geçti bizim.
Aa, teknolojiden anlıyorum, sen anlamıyorsun diye. Bak yeter artık be.
Abi ne alakası var? Olayları çarptırma.
Oo, çarparım sana dedi. Bu nasıl olacak? Bir dakika, bir tane kapı vardı. Ha, buldum tamam.
La kamera la kamera.
Ne?
Lagamari lagamari mi?
Belecin belecin mi? Bir şey diyeceğim, bunlar niye çalışmıyor? Ha tamam. Bunu nasıl çalıştıracağım?
Bozdum.
Beyler ya bir şey diyeceğim. Ha tamam demeyeceğim.
Ya abi.
Hadi kaybolun. Aa, şunu da şöyle alalım.
Abi çok sinirlendirdin şu an herkese.
Elim ayağım titriyor Kutlu.
Sonra güzel oldu.
Dur bana bir şey yoktu.
Buradan nasıl çıkacağım ki?
Sen diyorum.
Buraya beyin yapsam sıkıntı olur mu?
Ha sizde yok ki.
Tamam işte bende yok.
Sen
Ben yapsam sıkıntı olur mu?
Olmaz.
Kanlı manlı.
Abi biz bu videoda sürekli eziliyoruz. Bir de kendi sunucumuzda olmamıza rağmen sürekli eziliyoruz.
Kim? Kim onu yapan?
Harbi ayıp be.
Vallahi var ya Miran, yeter artık be. Tamam her işi sen yapıyorsun da insanları böyle ezikleyemezsin.
kırmızı halı mı? Tamam abi.
Bu ne? Sen niye gözükmüyorsun abi?
Ha?
Niye gözükmüyorsun?
Ne yaptığımı... <laughs> Sen bir dakika, sen beni niye takip ediyorsun?
Niye gözükmüyorsun abi?
Görünmezim.
Niye gözükmüyorsun abi?
Görme, gelip beni takip ediyor Miran. O yüzden kapattım.
Neredesin?
Ben mi takip edeceğim?
Sana ne?
Nasıl soruya soruyla cevap verilmez?
<laughs> Baksana ya, muhabbete bak ya. Arkadaş.
Ne yapıyorsun lan sen buraya?
Beyin.
Oo bir dakika, şeyde yok dedi resmen. Ben anlamam. Şikayetçiyim.
Anlamıyor ki kardeşim.
Bu ne la?
O halıya ne çizmişsiniz lan siz öyle?
<laughs> Siz ne yapıyorsunuz çok merak ediyorum.
Ona bakma. Ona bakma.
Oğlum saçımı ıslan niye gen şunu kapat hele ya.
Ya bir şey diyeceğim. Hocam. Hocam şu yağmuru bir kapatır mısınız lütfen ya.
Abi kara büyü yaptım, sıkıntı olur mu?
Yasak, muggle'lara karşı yapamazsın o şeyleri. <laughs> Bir dakika. Güzel camlardan iki tane. E bu niye böyle? Ha, tamam o zaman bir dakika. Black cam alacağız.
Abi beni sağ koldular. Beni tek bıraktılar.
İyi yapmışlar.
Oğlum ben bir şeyler yapıyorum.
Bu
Ben de bir şeyler yapıyorum.
Yo.
cam niye böyle oldu? Heh.
Aa bu nasıl çalıştı lan? Miran büyü mü yaptın?
Ne?
Tamam.
Gel bir.
Oh.
Bu ne?
Ne lan bu?
Onu boş ver de.
Ne oldu ki?
Bak bir yukarı çık.
Bunu nasıl açacağım ben?
Evin yukarısına bak.
Ha, bu kapı açılmıyor. Ha tamam pardon.
Harbiden abi bozdular kapıyı.
Bu sıkıntı değil, hallettik.
Döndür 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 döndür
Siz ne
Bak
döndür döndür.
yapıyorsunuz? Bak bir şey diyeceğim.
dönüyor şu.
Evim az kaldı ha, bitmek üzere.
No.
Vay vay ne? 2 dakikada yaptım işte. Gelin siz de yapın.
Abi ben hiçbir şey yapamadım.
Bak biri benim evimin etrafında yine dolaşıyor. Bunlar yine bir planlar içinde.
Ya ben zaten şans eseri olmuş.
Aha! Ne oldu şimdi? Aynılarını yaptım.
Abi bu arada ben kedine çok güzel bir detay ekledim. Bakar mısın?
Ben istemeden bir şey eklediğin için ben şikayetçi olacağım.
Oha çok tatlı gözüküyor.
Nerede lan?
Oğlum sen bizim takımdan değil misin lan?
Ya o baksana ya, benim kedime <laughs> saçma sapan tavuk ayakları falan ekledi.
Tavuk ayağı mı?
Ne bileyim, sanki tavuğun ayağını eklemişsin gibi.
Tamam.
Hile.
Abi zaten chatte sana şey yorumlarda sana 1 milyon puan veriyorlar.
Evet abi.
Hayır ya, bir yorum bir tane, yani 1 milyon puan diye bir şey yok. Yani orada biz saydırıyoruz notere, tamam mı?
Ah abi. <chuckles> Notere saydırırsanız tamam abi sıkıntı yok.
<laughs> Tamam o zaman inandım abi ya. Şey sıkıntısı yok, itimat ettik değil mi? Benimki bitmek üzere. Hala tekrardan söylüyorum bak, söyleye söyleye dilimde tüy bitti.
Beyler bizimki bitti mi?
Hayır hiçbir şey yapamadım, yardım etmeniz lazım. <laughs>
Geliyoruz hemen kardeşim.
Bekledim cevap. Heh, tamam.
Geldik bro, ne lazım?
Abi evi süsleyip de.
Evde hiçbir şey yok.
Işıklandırması bu.
<laughs>
Oğlum süsleyip püsleyip kırıyorsunuz.
Tamam güzel bir şey yap da kırmayalım işte. Sen niye hiçbir şey yapmıyorsun?
Oy, yani sen hiçbir şey yapamıyorsun diyor.
Abi, sen niye olayları çarp?
Hop şuraları black. Aa bunu nasıl koyacağız?
Arkadaşlar ben video kaydını açmayı unutmuşum.
Ya abi bir git ya.
<laughs> Şaka şaka.
Değil misin abi?
<chuckles> Evi kırdım bir anda korkudan.
<laughs> El ayağına dolaştı. Sinirlendi böyle bir anda. Bak bir şey diyeceğim. Bir daha böyle yaptığınız şeyi kırmak yasak bu arada. Haberiniz olsun.
Yalan.
Tamam mı?
Yalan.
Hayır gerçekten yasak. Yani kırmak yasak kardeşim.
Abi server bizim.
Yo abi server bizim hayırdır?
Yo server bizim, server bizim.
Ya yasak yasak.
Hayırdır?
İstersek kırabiliriz.
Yo yo.
Benim geçen bir <laughs> bir durun konuş.
<laughs>
Benim geçen, tamam mı? Kapı patını kırmışsınız. Kapı pat neydi? Kapı pat neydi la?
<laughs> Kapı patı evet abi.
Yalan. Yalan abi yalan. Kara göster.
O.
Ya ne deniyordu ona ya? İşte
Kara göster.
Çatı katı.
aynen. Ya hayır, çatı katı değil ya.
Patır atı. Sucuklu yumurta.
<laughs>
Bundle.
Doğrularını unutanlar 1 1 1 1 1 1 1. Tamam benimki bitti, hadi yeter bu kadar.
Yo bizim bir daha.
Ya hadi be kardeşim ya. Light.
Oo ben bunu tanırım. Bu müzisyendi bu arada.
<laughs> Baksana bir dakika.
Emin abi onu başka bir yere koyabilir misin?
La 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 la.
Bir şey diyeceğim. Benim evimin etrafında yine birisi dolaşıyor.
Oğlum
Bak bak bak. Kim bu? Kim bu? <laughs> Etrafına bakıyor bir de. Bak bak. Ya benim evim çok karanlık ama cartoon cat sonuçta. Bu kadar da olsun, değil mi? Bence mantıklı bir hareket.
bu ne?
Lan bu ne?
Lan bu weather ne böyle?
Oğlum kafamda kalmış ya. Gizli.
Weather derken pardon.
Water pardon ha water.
Hayır ne? Weather ne?
<chuckles>
Batır işte.
Ne alaka? Ne alaka? Ne alaka hocam?
Nasıl ya?
Beyler ekmek var mı ya?
Kapımız çalındı.
Acıktım da.
<laughs> Kapıyı kim çalmaz? Hırsız. Anladınız mı?
Ay.
Boş ver be abi.
<chuckles>
Ya bir şey diyeceğim.
Abi bana delay geç geldi şey, pardon.
Siz niye benimle? He, pingin var senin galiba.
Aynen abi, bana geç geldi espri.
Çok komikti ya gerçekten. Keşke duysaydım.
Yılbaşına yaklaştık. Ben bir Noel Baba'yı çağırayım. Hello Noel Baba.
Lan oğlum bu ne? Çağırdım bu muydu?
Şey bitti mi sizinki?
Hayır.
Yok.
Ya ben bir şeyler arıyorum da bulamıyorum. Yeter artık, hiçbir şey kalmadı. Bitirin be artık.
Yo.
<laughs> Yo. Ama ben sabahtır yani bir şeyler eklemeye çalışıyorum. Kalmadı yani. Siyahtaki bütün her şey. Bu ne lan?
Bu ne?
Aa, değişik bir şey. Neyse kalsın. Belki lazım olur. O zaman burada.
Bitti mi lan bizimki?
Bitti bitti ya.
Bitti bitti. İnşallah bitti.
Bitti mi? İnşallah hocam. Bunlar da sineklik olsun. Nasıl bir sineklikse. Bitti mi?
Evet.
Bitti abi.
Ne la?
Dur bir dakika. Bitti mi?
Evet çok mantıklı, bunu koyalım biz.
Aynen abi bitti.
Tamam. O zaman benimki de bitiyor.
Tamamdır. Bu ne lan?
Son dokunuşlar.
Bu arada tepede size kalp çizdim bu arada.
Oğlum onca zaman.
Kalbin içinde de kalp var.
Tamam. O zaman ben sizin tarafa geçtim.
Bu ne oğlum?
Hadi 3 2 1 bitti.
Şimdi kim yapıyor bu evi?
Gel abi.
Tamam, ilk önce bu sefer ben söyleyeyim yani.
Öyle
Hep benim şeye baktınız. Hep
Tamam.
Aa bence de tamam.
ben size baktım. Tamam bak bu cartoon cat evimiz, tamam mı? Kapısı
niye burada salak yazıyor?
Ya.
salak 2x salak Miran.
Abi.
Bak yine kırdınız. Ben şikayetçiyim.
Tamam tamam. Hocam
Kapılar kapılar bizden hızlanmış.
Tamam, bir şey daha kırmak yok bak.
önce dışa giderim. Önce dışa giderim hocam.
Tamam. Hayır bir dakika. Evin içi böyle cartoon cat. Bildiğiniz gibi siyahtan oluşuyormuş.
Abi kör oldum.
Kapıyı çaldığın için teşekkür ederim.
Bu arada neden çakma kullandın abi bu yatağı?
O yatak öyle.
Bu arada kapılar bizden.
Çünkü zıplayamıyoruz bile abi.
Çok çakma.
Bu ne
Kapılar sizden
Bir şey diyeceğim.
böyle ya?
hızlanmam.
Kapıları bizden çaldın.
Ya ne alaka?
Bize biz Bizden gördün.
Nasıl ne alaka?
Ya frame door ya. Var zaten. Aa, burada var.
Kır abi bu kapıları.
Ne alaka? Niye kırayım?
Atıyoruz senin sunucuna abi.
<laughs> Hayır ya, Allah Allah. Neyse. Bakın burada kapımız var. Gelin dışarı.
Abi saatine kadar abi, saatine kadar abi.
Yok, GTA 5 falan kaldırmıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi küçük bir havuz.
Aa. Abi
Mesela burada.
Of ya of.
burada o bana özel mi?
<laughs> Evet, bu sana özel. <laughs> Görmüş olduğun gibi aynı senin ayakkabına benziyor buradaki ördek.
Güzel abi.
Tamam, güzel.
Ha.
Arka tarafta ise zıplama yeri var. Şöyle bir müsaade ederseniz.
Bu ne?
Görmüş olduğunuz gibi zıplayabiliyorsunuz.
Bu ne lan? Uçuyor.
Ama çok büyük değil.
Peki.
Anam, adam uzaya gitti. Aa, gidiyorum. Gidiyorum, yardım edin. Şaka. Anladınız mı? <laughs> Hadi bakalım.
Çok komikti abi.
Şimdi burada mesela zıpladıktan sonra elini temizliyor.
Abi burada ne yapıyoruz peki?
<laughs> Nedenini sorma.
Abi zıplayınca elim mi pişiyor?
Evet, sen nedenini sorma. <laughs> Boş ver.
Tamam.
Bu böyle. Tamam mı? Şimdi dış tarafına da şöyle bakın.
Bizim eve E-Afur tanıtırsın.
Bakın böyle. Sizin burada çok saçma bir şey var. Bu ne?
Abi bunu ben sizin için özel olarak hazırladım.
Tamam.
Sizi çok sevdiğim için kalbin içine kalp çizdim.
Evet, hiçbir şey bilmiyor. <laughs> Ne oldu? <laughs> 3-4 video öncesinde bana demiştin. Ben sayı sayarken.
Abi.
Dur dur bir dakika bir dakika.
Şimdi bu evi kim tanıtsın
Abi.
Bir dakika bir dakika.
arkadaş?
Ben hocam intikamımı aldım. İntikam soğuk yenen bir yemektir kardeş.
Abi ben bunu size çizmediğimi söylüyorum. Ben bunu yorumdaki bize oy veren arkadaşlarımıza çizdim.
Kalbin içine kalp çizmiş arkadaşlar.
Aynen öyle.
Görmüş ben böyle bir kalp görmüyorum. Neyse, sizin eve gelelim.
Yani kalp burayı.
Çok iyi kalp.
Çok çok uğraştım abi bu arada.
Tamam, kapı nerede? Burnu nereden çaldınız acaba?
Burada.
Baksana. Çok alaka.
Abi kapıyı nereden çaldın?
Sen kapıyı nereden çaldın abi?
Kapıyı nereden çaldın?
Sen
<laughs>
Halıya bak.
kapıyı nereden çaldın?
Ahmet abi halıya bakar mısın? Bak.
Arkadaşlar görüyorsunuz bana ne dedi? Ona göre puan verin.
Ney bu?
Bak aşağıda ne yazıyor?
Bak.
Kim çizmiş ki? Bu arada onu ben yapmadım,
Çok
Ben de yapmadım.
haberiniz olsun.
terbiyesizsiniz gerçekten. Ben size öyle bir şey yazdım mı? Yazmadım.
Bu arada
Yazdım.
Lan.
kapımız. Aa!
Kırdınız ama kapıyı kırdınız. Kapıyı kırdınız.
<laughs> Kapıyı kim?
Tamam düzelttik.
<laughs> Tamam. Şimdi burası
Tamam
Çık lan
nasıl bir ev?
buyurun Master Bey.
Tamam.
Ben şimdi hiçbir şey yokmuş gibi.
Tamam.
Üçünüz de dışarı çıkın bir beni zil çalın öyle gelin.
<laughs> Tamam.
Çık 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 çık.
Ben
Tamam. Hadi beyler kaçın, zil çaldım. Anladınız espriyi.
Kim o? Kim o?
Biz.
Biz kim?
Baban.
Biz polis.
Ha, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş. Tamam, bir kere çal şunu.
Selam bir el tokuşturalım bir.
Pardon.
El tokuşturalım.
Abi korona var, korona var, korona.
Oo, merhaba merhaba.
Selam selam, hoş.
Merhaba baba.
Allah Allah.
Aa!
<laughs> Allah, masalar gitti masalar.
<laughs> Tamam tamam.
Lan lan.
Sıkıntı değil. <laughs> Oğlum, siz düzeltmeye çalıştıkça daha da kötü oluyor.
Abi.
Neyse, ellemeyin bence.
Tamam tamam tamam. Çantanızı şuraya, çantanızı şuraya ne, beyler burada asılacak bir yer yok mu? <laughs> Çantanızı şuraya koyabilirsiniz.
Ya bırakabilirsiniz.
Tamam. Bakayım var mı çanta? Ben şöyle bırakayım. Marketten gelmiştim de.
Oo, yağmur başladı yine.
Abi yerim ben bunları.
İçeri girelim, içeri girelim.
Wow!
<laughs> Tamam, sonra ne yapıyoruz? Burada ne var?
Arkadaşlar öncelikle size balıklarımızı tanıtmak istedim. Bir tanesi Hayri, bir tanesi Nuri, bir tanesi Japon Nuri.
Bir tanesi de şurada görmüş olduğunuz bir balık mı?
Şurada kendisi.
Oo, değişik.
<laughs>
Hocam, burada bu evde esprilere bak.
Cinsi ne bunun?
Bu evde esprileri biz yaparız hocam.
<laughs> Tamam tamam.
Anlatabiliyor muyum?
Tamam, kusura bakmayın.
Kendileri çok nadide balıklardır.
Hı.
Okyanustan getirdik.
Bize yemek pişiriyorlar bazen. Biz evde olmayınca öyle
Bazen de biz onları
Anladım.
böyle.
pişiriyoruz.
Tamam, buraya geçelim.
<laughs>
Yok yok öyle bir şey yok.
Bu mumlar büyülü mumlardır.
Biz medeni insanlarız.
Sonsuza kadar yanar. Eğer bir gün bu mum sönerse, eğer
He.
Kıyamet olur.
bir gün bu mum sönerse hiçbir şey de olmaz. Söndü işte.
<laughs>
Arkadaşlar burada da bir tane Full HD televizyonumuz var.
Aynen.
Kendisi
Çalışıyor mu?
Oturun abi, herkes koltuğa çalışıyor.
marka
Otur otur
Oğlum siz ne
belirtmiyoruz.
otur.
Tabii ki de çalışıyor.
yapıyorsunuz?
Oturun abi oturun. Ya bu köylü gelsene buraya.
Buyurun, buyurun, buyurun.
<laughs> Gelsene şuraya.
Hey Abdülbaki.
Heh, tamam.
Heh.
Evet, burada normalde biz Evim Şahane izliyoruz burada her zaman.
<laughs> Tamam. Çok güzel olmuş.
Aynen.
Böyle ev dizaynları için.
Tamam.
Aşağıda da Harry Potter'ın kitapları bulunuyor. C ile bakarsanız Star Wars var.
PlayStation var.
Onun haricinde hiçbir şey yokmuş. Burada bir tane bitkisel ürünümüz var. Kendisine kaktüs diyoruz.
Kaktüs.
Daha yeni bulduk bunu.
Tamam. Evet. Yeni keşfettiniz galiba.
Buraya bu tabela bizim için nadide getirmiştir. Ben aylık evime 10.000 dolara müzisyenlere ve sinemacılara veriyorum.
Ya bozacaksın bozacaksın.
Tamam.
Evimi sinemacılara verdiğim için bunlar çok güzel.
Yatağınız çakma galiba.
Hayır,
Yo gerçek.
Aynısı beni.
yatağımız üst düzey nadide. Hayır, hayır, hayır.
Ben uyuyorum.
Ne
Hadi görüşürüz.
Hiç katılmıyorum size.
alaka?
Nereye gittin lan?
Oğlum bir şey diyeceğim. Yatak harbi çakmaymış. Baksana nerede uyudular.
Harbi çak. Arkadaşlar boş ver, kalkın siz.
Abi çok çakma.
Saat erken oldu lan. Kedi kalk la, işe gideceksin lan.
<laughs>
Bak abi saat var.
Burada evet, saatimiz de var bu arada.
Doğru gösteriyor.
Tamam.
Burada arkadaşlarınızı veyahut da akrabalarınızı aramak için bir tane telefon yaptık.
İşletmek için kullanabiliyor muyuz?
Yeni modeldir bu arada. Hayır, lütfen esprileri bize bırakın lütfen.
<laughs> Tamam.
Burada Jurassic Park'a özel bir tabelamız var. Bunu da 10.000 dolara aldık. Evimizi
Tamam.
Çok iyi.
sinemacılara verdiğimiz için bunlar iyi oluyor.
Tamam, buradaki zaten aynı köşe.
Lambayı aynen.
Tamam, onu geç.
Burada bir şöminemiz var. Şöminenin üstüne oturabiliyor.
Bir şey diyeceğim, bu ne?
Bu Noel Baba ama
Noel Baba.
Peki neden eli yok?
bunun Noel Baba'nın aslında eli var.
Öldü.
<laughs> Ama neden Noel? <laughs> Anladın mı espriyi?
Abi lütfen esprileri bize salar mısın?
Evet bize saklan.
<laughs> Tamam pardon.
Burada Full HD monitörlerimiz var.
3 monitör RTX 3090 var içinde.
Tamam.
O ortadaki Discord'umuza katılıyor. Sağdakinde örümcek var.
Evet, çok güzel.
Soldakinde de yayın
Masaüstü.
Evet, örümcek dediğin için şu an linç yiyorsun.
yapıyoruz. Bu da
Minecraft bu. Gerçekten.
Ömürcek mi diyeceğim abi, ne diyeceğim?
Ya, örümcek değil, Minecraft var sağ tarafta. Hem
Tamam bunu
Artık
sol değil orası.
kullanmadım.
Sen sağını solunu bilmiyor musun?
yok, artık yok. Evet, yerdeki halımız, Allah, yerdeki bir an dünya ters döndü, özür dilerim.
<laughs>
Yerdeki halımız çok nadide ve uçan bir halıdır. Test etmek ister misiniz?
Hayır.
Tamam, hadi gelin dışarı çıkalım.
<laughs> Tamam, uçsun bakayım.
Yeni.
Uçan bir alayım. Uçuralım.
Yok artık uçurmaz o.
Evet uçuyor uçuyor uçuyor
<laughs>
Küstü.
uçuyor. Gel. Geçsene abi.
Evimizin etrafına beyler, biz niye evimizin etrafına hiçbir şey yapmadık?
Ya öldürdü beni.
Evet. O İsmail kamera gidiyor. <chuckles> Nereye gidiyor?
<laughs>
Evet, bu özel bir beyindir. Bütün dünyadaki herkesin beyninden ufak ufak alınmıştır.
Peki sizin üçünüzden
Tepegöz'ümüzün.
Yiyor muyuz bunu?
almamışlar. Öyle diyorlar.
Yok.
Evet, bizimki dünya beyni de biz uzaylı olduğumuz için.
Aynen.
<laughs>
Abdülbaki'ni aldık. Ondan böyle salak oldu.
Abdülbaki budur. La adam altına kaçırdı, ne oldu lan? Altına kaçırdı oğlum, sarı sarı.
Ya <laughs> bir
<chuckles>
Aa.
şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Adama neden sallıyorsun? Sizin birlik olup bana saldırmanız lazım.
Harbi.
Hani öyle mi?
Çikolata adam kendine bakmıyor da ayıp be.
<laughs> Oo, bir şey diyeceğim.
<laughs> Ben...
Sizin beyniniz yok o zaman. Abdülbaki ile takılıyorsanız. <laughs> Baksana.
Lan ne oluyor? Ah tamam, geliyorum.
Tamam, şu an
Abi bizim evimiz böyle. Biz kendi bir takipçilerimizden oy istiyoruz. Soldakine gerçekten oy vermeleri bizi çok mutlu eder. Çünkü evimizde çok uğraştık.
yani tamam, şöyle gösterdiğinde soldaki, tamam.
Aynen.
Aynen öyle. Böyle hayır.
Tamam. <laughs>
Ya abi hayır ya. Buraya gel, buraya gel. Ya burada bile hile hurda ya valla.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. <laughs>
Abi hile hurda bunların hepsi ya.
Ya ne alaka, tamam bak al söyle söyle.
Abi soldakine oy verirseniz iş ya abi ya yapma kurban olayım ya dur ki konuşam ya.
<laughs>
<chuckles> Abi soldakine oy verirseniz, size söylemiyorum bu arada
Bitti bitti.
Tamam, soldaki.
arkadaşlar. Soldakine oy verirseniz inşallah 1000 tane Mercedes'iniz olur.
Aynen.
İnşallah, inşallah çok güzel bilgisayarlarınız olur.
Oo, öyle bir şey yok. Öyle bir şekilde oy isteme yok. Öyle bir şekilde oy.
Nasıl abi? İstediğim gibi oy isterim.
Arkadaşlar hayır.
Sunucu benim değil mi?
<laughs> Baksana, ben bir daha gelmiyorum sunucunuza.
Vallahi tek tıkıma bakar. Silerim abi sunucuyu.
Abi bak
Silerim.
<laughs>
kalp vardı ya, kalpin dışını yedim. Sıkıntı olur mu?
Sen yersin. Arkadaşlar bu ev mi yoksa burada görmüş olduğunuz gibi cartoon cat ev mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir videonun daha sonuna geldik. Like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve de o sıra olmuş baksana.
O misafir geldi. Misafir, misafir, misafir. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Oo.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Oo.
Oylar bize mi? Oylar bize mi? Evet,
<laughs>
Aynen bize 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 bize
evet, evet.
Hayda.
bize.
Evet, oylar size yeter, oylar size. Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.